isis programında source menüsüne geldik arkadaşlar. Ee, tasarım alanında programlanabilen bir entegre varsa, bir mikro işlemci varsa bu programı kullanabiliyoruz. Aksi takdirde bu e, kısım menü bizim işimize yaramayacaktır arkadaşlar. Bununla ilgili mikro işlemci ile ilgili, P I C ile ilgili programlanabilen bir entegre seçmemiz lazım. Mesela seksen elli bir mikro işlemci, seksen seksen altı bir mikro işlemci. Mesela P I C on altı F işte e, mikrocontroller P I C denilen eleman. Mesela bununla ilgili ne varmış? Mesela trafik lambası varmış. Bunu seçelim. Evet, trafik lambasını şöyle ekrana getirdik. Burada bir e, mikrocontroller var arkadaşlar. Mesela bu devreyi çalıştıralım. Evet, e, trafik lambası simülasyonunu yapmışlar. Bunu kapattık. Evet, şimdi bu e, source menüsüne gelelim. Source menüsünde arkadaşlar e, çok fazla bir seçenek yok zaten. E, ekle kaldır dosyası var. Add remove source file, yani do, e, kaynak dosya, kod dosyalarını ekle veya kaldır demiş. Burada target processor, işlemci, yani hangi işlemciyi seçeceksiniz? Buradaki işlemci, seçilen işlemci on altı F seksen dört A e, mikro P I C'i. Bunu kullanıyoruz. Hemen yan tarafında Code Generation Tool var. Kodun e, türünü seçin diyor bize. İşte Assembler elli bir, Assembler on bir e, bu gibi şeyler var. Mesela bunun e, kodu M P Assembler şeklinde e, tanımlanmış. Hemen altında da flag var. E, bu işlemle ilgili özel bir tanımlama yapmak isterseniz bu kısma yazıyoruz. Ve kodun dosyası, kaynak dosyası T M T L Assembler diye tanımlanmış. İsterseniz diyor ki bu dosyayı değiştirebilirsiniz. Hemen bunun altında bakın, e, trafik lambasının hemen altında bu dosya var. E, Assembler formatında bakın şurada A S M Assembler dosyası anlamına geliyor. Bunu tıklıyorsunuz. OK diyorsunuz. Kaynak kodu böylelikle mikro işlemciye buradaki devreye yüklemiş oluyorsunuz. Hemen altında e, bu kodların yüklenmesiyle ilgili ayrıntılar var arkadaşlar. İsterseniz buradan bunu seçebilirsiniz. Bu seçenekleri değiştirirsiniz. Assembler, hangi dosyayı atmak istiyorsanız bunu seçebiliyorsunuz. Burayı kapatalım. Ondan sonra burada çeşitli ayarlar yapabilirsiniz. E, kaynak nedir? Assembler formatında gibi e, dosyalar var. Bunları buradan ayrıntılı olarak seçebiliyorsunuz. OK dedik. Burada e, kaynak kodun editörünü seçebiliyorsunuz. Buradan seçip buradaki kısımdan exe'yi tıklayıp e, seçme şansınız var.
Evet. E, burada da arkadaşlar e, bir yükleme yaptınız. E, programa kodları gönderdiniz, P I C'e veya mikro işlemciye gönderdiniz. Bunların hepsini kaynak kod halinde yap. Yani bunları yükle diyoruz. Ve burada yükleme işlemine başlandı. E, bu listeden alındı. seksen dört e, bilgi yüklenmiş. Yani bu yazılım için seksen dört satırlık bir yazı yazılmış. Ve kaynak dosyanın yüklenmesi tamamlandı gibi bir log veriyor bize, bilgi veriyor. Eğer burada e, sizin programınızın yüklenmesi esnasında herhangi bir hata oluşsaydı şurada kırmızı renkle error diyecek ve hatanın hangi satırda olduğunu ve hangi nerede hata olduğunu belirtecekti. Burada kaynak dosyanın yüklenmesinde herhangi bir hata bulunmamış. Bakın burada no error encountered yazıyor. Burada hata oluşmadığını belirtiyor.